Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine aynı araçtayız. Dodiğimizi taktık. Yanak boyamızı çektik. Bir de kapak alalım dedik. Bugün arkadaşlar kapaklarımızı takacağız. İşte nasıl takılır? Kobra kapak aldık. Piramit aldık fırfırlarımız. Bugün bunların montajını yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce ayaklarımızı takacağız. Ee, iki tane bijonu sökeceğiz. Bunu alta takıp bijonla tekrardan sıkacağız. Arkadaşlar ayağımızı taktık. Bijonlarımızı sıktık. Şimdi kapağımızı takacağız. Sonra da piramidi. Haydi bismillah. Kapak da parlıyor ama. Piramit. Haydi bismillah. Arkadaşlar yerlerine oturtturduk. Şuraya yaklaştırsana Emir. Bak şurada kapağın orada siyah gördüğünüz gibi bunlar bunlar şuraya yuvaya oturacak. Oturmazsa buradan sıkıp işlemi gerçekleştiremezsiniz. Şimdi piramitimizi aldık. Olayın en güzel yanı burası. Evet. Olay budur.
Arkadaşlar kapaklarımızı da taktık. E, toplam üç tane video yapmış oldum. İnşallah beğenirsiniz.
B B B B Jewels.
I S O I S O I S O
They call me F L A C K O and don't play no about my face. Big potato on that Draco, new bandana on my face. Ain't no stains up on my drapes, squeaky clean. Fuck you say, peep the teeth, no dentist, please. Princess hands on dentist, please. Say G's for the cameras, eight G's in the dancers, Benjis in the safe, that's right. And please for the fans, for the all, for the waste. So what ball can I say? Race to the law and grace it. Scar on my face. Wait, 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 wait.
B B B B Jewels. I S O I S O I S O I S O.
I ain't ducking niggas, I ain't ducking bullets either. Shit, I ain't ducked some since I became vegan.